Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yayınlanmaktayız. Panda'yla birlikte Roblox'ta bugün arkadaşlar çok çılgın bir oyundayız. Bugün mister Cube'ün yanındayız arkadaşlar. Bu kırmızı duvar var ya, kırmızı duvarın abisi geldi. Dostum ne diyorsun? Kırmızı duvarın abisi geldi arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız ama hakkımızda hayırlısı çünkü çok zor bir oyun. Kırmızı duvar oyununa benzer bir oyun. mister Cube yukarıda canı var arkadaşlar. Kırmızı duvarım aynı mantığına sahip. Dostum ne atıyor bu dostum? Bana çarptı. <laughs> Amacı o zaten. Arkadaşlar kırmızı duvarla aynı mantığa sahip. Amacı bizi yandırmak. Bizi yandırmaya çalışıyor ama bilmiyor ki bugün Eron Papi burada. Eron Papi asla yanmaz. <laughs> Oy çocuk uçtu. Dostum çocuğun kafa gitti. Bana da attı ama ıskaladı. Yani bugün amacımız arkadaşlar e, duvarı geçmek ve onun canını azaltıp onu yenmek. Umarım videoyu beğenirsiniz. Acayip bir oyundayız. Vay bizi yedi ya. Dostum dalga geçme dostum, çok güçlü. Evet çok güçlü harbiden ama biz de güçlüyüz panda. Hadi koş. Amacımız yukarıda onun canı var ya, onu azaltmak arkadaşlar. Bak yine acayip bir oyun bulduk bugün. <laughs> Acayip oyunlar serisinde bir numara olur ya, ben size söyleyeyim. Ee, siz de arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsınız inşallah. Dostum like atsınlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Bu ikili gene çılgın bir oyunda karşınızda. Ne atıyor bu? Dostum su atıyor su. Dostum basarsan yanarsın. Yandın mı? Dostum bak tepeye. Aa bak tepede. Yananlar zindanda bekliyor. Ya yeme ya. Ağlayacağım şimdi. Çok zor oyun arkadaşlar. Arkadaşlar oyun acayip zor. Bugün bu bölümde kübü yenebileceğiz mi bilmiyorum. Bu duvarı yenmek çok zor. Kırmızı duvarın abisi. Harbiden abisi. Çok kızgın. Bak ne atıyor tepeden? Yumruk atıyor. Dostum kafamıza yumruk atacak. <laughs> Harbiden kafa... Aa çocuğun kafaya düştü arkadaşlar. Geliyorum. Şunun tipe bak ya. Ne kadar tatlı görünüyor arkadaşlar ama o duvar öyle tatlı değil aslında. E, bir de saniye olayı var. O ne işe yarayacak onu bilmiyorum. Özel güçler falan da var. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Amacımız bugün onu yenmek. Ama zor hayal söyleyeyim. Aa geçtim. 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 Ha geçtiğimizde artı bir elmas kazanıyoruz. Diamonds. Arkadaşlar bu elmaslarla da buradan e, özel güç alabiliyorsunuz. Power'dan. Vay güzel. üç tane diamond lazımmış. Arkadaşlar üç tane elmas lazım. Onu üç tane elmas toplayınca özel güç alacağız. Bakalım e, random yani rastgele özel güç veriyormuş. Bakalım neler çıkacak. Bak ya. Yo en başa gönderdi beni. Dostum bunu yenmemiz çok zor söyleyeyim. Yeneceğiz, çok az canı kaldı. Yukarıda canı var arkadaşlar. Oradan takip edin. Biz duvara geçtikçe canı azalıyor. Ya! Abi çok zor ya. Koşun devam. Dostum nasıl yapacağız ya? Dostum dakika başı bir şey atıyor bu. Hiç durmuyor. <laughs> Yapacağız panda. Hadi panda. Hadi pro panda. Hadi pro panda. Legend pro panda. Hadi panda isminin hakkını ver. Dostum bak şimdi fena gaza geldim. <laughs> Hadi göster panda bak. Bütün takipçimiz izliyor şu an. Herkes videoda telefon başında diyor ki hadi pro panda coşsun. Oo ben gittim harbiden. Panda gidiyor. Dostum coştun mu? Coştun galiba. Koş.
Aa, duvar gelmiş git. Bir kişi kapıyı geçince arkadaşlar duvar otomatik olarak hepimizi yiyor. Ne atıyorsun ya? Ne atıyorsun bu sefer? Ne attı? Aa, top atıyor, dikkat edin. Ee, aa, toplar geri gelecek. Oyundakiler gibi. Aa, yanımdaki çocuk gitti. Abi bütün gücü bütün gücüyle bize saldırıyor şu an. Dostum çok sinirlendi. Canı çok azaldı. Evet bak top geliyor. Bak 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 bak. Arkama bakarak koşuyorum arkadaşlar. Hadi ya, bir kere daha geçsem özel güç alacağım. Bir elmas daha alacağız. Duvar çok kızgın. Ya geçtim. Geçtim. Bu sefer ben geçince yedi bize. Şimdi power'dan arkadaşlar güç alıyoruz. Aa, hızlandırma şeyi geldi. Canı çok azaldı. Woo, bye bye. Dostum nasıl yaptın? <laughs> Eren Bobby coştu yine. Arkadaşlar acayip bir oyun dediğim gibi. Kırmızı duvarla aynı mantığa sahip. Bu mister Cube. Siz de oynayın. <laughs> Yapabilenler varsa helal olsun. Biz bakalım bu bölümde bitirebilecek miyiz? Evet. Evet. Artı bir elmas daha kazandım. Bu sefer daha kızgın olabilir. Oo. Dostum bak ne yaptın, kızdırdın. <laughs> Canı azaldıkça arkadaşlar daha da kızgınlaşıyor. Şimşek gönderdi bu sefer. Sakin ol, sakin ol duvarcık, sakin ol. Allah'ım inşallah yanmam. Dikkat et panda. Çok fena, çok fena. Aa, geliyorlar. Dostum yapacağız bu işi. Aa, çocuk şimdi geçince duvar neyse canı azaldı. İlk kim geçerse o puan alıyor. Sonra bizi yine geri, geri fırlattı. Eee, aa çocuk özel güç almış. Bende var mı? Yok, bir tane elmasım var. Dostum nereden alıyoruz? Shop'tan, shop bölümüne gir. Oradan özel güç alabilirsin. Çocuk uçtu arkadaşlar. Aa işte. Hadi çok az canı kaldı. Oo! Ne yapıyor böyle? Arkadaşlar ne yaptı şu an? Küpü, küp çıldırdı. Devam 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 devam. Dostum hadi az canı kaldı dostum, yeneceğiz onu. Evet ama o kadar kolay olmayabilir. Gittikçe daha da zorlaşmaya başladı. Bak hem taş atıyor hem yumruk atıyor sanki. <laughs> Arkadaşlar onu yendiğimizde ne olacak çok merak ediyorum. Hadi panda ya. Neredesin? Ha, önümdeymiş ya. Arkada sanıyorum seni. Pandayı arkada sanıyorsun. Panda coşmuş, panda coşmuş. Evet, pandalar geçince duvar gelecek arkadaşlar. Aa, dostum ya, şom ağzını açma dostum. <laughs> Evet, kızarmaya başladı arkadaşlar. Gittikçe kırmızılaşıyor. Canı çok az kaldı. Yukarıdan bakın. Bak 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 bak. Gittikçe zorlaştırdı. Bak. Bak şimdi bu nereden çıktı şimdi? Bunu kimse yapamaz var ya, yandık. Eğer herkes ölürse lost, kaybedeceğiz arkadaşlar. Yani canı tamamen fullenecek ve biz kaybetmiş olacağız. Allah'ım. Allah'ım lütfen. Lütfen, nereye gideceğimi şaşırdım. Dostum hadi seni izliyorum. Ay dostum sen kaldın. Ay heyecanlandırma beni. Aa, aa, you lost. Kaybettik. Ya ama böyle zor bir oyun olmaz ya. Arkadaşlar kaybettik. Baştan başlıyoruz şimdi. Çok zor. Harbiden çok zor. Bak şimdi o topu atıyor, bir de top geri geliyor. Bak benim üstüme geliyor ya. Ya benim üstüme geliyor ya. Dostum Eron Papi şansı dostum. Ben çok eğleniyorum ben yanınca. Yandığınızda da burada bekliyorsunuz. Koşuyorlar. Koşun bakayım. Koşun bakayım. Şu duvara bak ya. Ne yaptın, bizi mahvettin bugün ya. Hadi çocuk geçsin de canı azalsın bari. Hadi çocuk arka arka gidiyor ha. Artistlik yaptı. <laughs> Aç duvar, aç duvar. Dostum yiyor yiyor doymuyor dostum. <laughs> Aç duvar, yedi yedi doymadı bize. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler beğenmeyi unutmasın lütfen. Acayip bir oyundayız. Bugün ilginç oyunlar serisinde size yine ilginç bir oyun bulduk. İlginç oyunları seviyorsanız biz de size böyle ilginç oyunlar bulmaya devam ediyoruz. Biz bu bölümde yapamazsak girip oynayın arkadaşlar. Yapanlar yoruma yazsın. Abi ben yaptım diyenlere bakacağım ya yorumlarda. Oyunun sonunu göremeyebiliriz bugün. Ama yine sizin için devam ediyoruz bakalım. Evet, can azaldı. Bir elmas daha kazandım. Çok zor ya. Harbi zor bir oyun. Bak yine ne atıyor bu? Bak yine ne atıyor bu? Dostum o sudan gönderiyor dostum. Evet böyle acayip ses çıkıyor arkadaşlar. Bak su gibi bir şey gönderiyor böyle. Hoppa. Hoppa. Duvar duvar duvar. Hiçbir şey yapamaz ki. mister Cube, mister Cube, mister Cube, mister Cube. <laughs> Dedikçe zorlaşıyor bak. Dostum bak kızdırma dostum. mister Cube, mister Cube. Ee, geliyorum. Geliyorum. Ee, hiçbir şey. Eron Papi'yi durduramaz. Eron Papi asla durduramaz. Allah'ım ya Rabbim. Aa, dostum var ya dostum konuşma ya dostum ya. Senin yüzünden yandım. Bana biz var ya çok şanssızız he. Dostum ne yapacağız? <laughs> Yapamıyoruz. Arkadaşlar yapamıyoruz ya. Sürekli kaybediyoruz arkadaşlar. Bak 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 bak. Yine yedi bizi. Tren atıyor bu sefer. Öndeki çocuk da bize dalga geçiyor. Arka arkaya gidiyor arkadaşlar. <laughs> Güzel artistlik yapıyor. Biz de öyle çok artistlik yaptık da sonra yalan olduk, haberi yok tabi. Öyle çok artistlik yaparsan. Dostum öyle artistlik yaparsan ne olacağını biliyoruz. <laughs> Biliyoruz. Ben öyle çok artistlik yaptım arkadaşlar. Sonra gittim yani. Hadi gel birlikte geçelim. İşte prolar başlıyorlar ya. Prolar başlıyor. Dostum hadi.
Bir tane elmasım var. Bir özel gücüm olsaydı arkadaşlar var ya. Ya ne atıyorsun ya? Ay minik minik küp atıyor. Allah'ım. Allah'ım bu ne böyle? <laughs> Çok komik arkadaşlar. Köşeden gidiyorum, hiçbir şey olmuyor. Buradan devam. Dostum neredesin? En önde gidiyorum panda. Arkamdan geliyor musun? Dostum ayıpsın. Neredesin? Vay pro pandam be. Yürü be panda. Vay, sadece biz yapacağız bu işi. Dostum hadi başaracağız dostum. Hadi prolar. bir, iki, üç. <laughs> İki tane elmasım var arkadaşlar. üç olması lazım acil. Ama bunun canı azaldıkça zorlaşacak oyun. Birazdan yine yanacağız eminim. yüzde yüz yanacağız. Oyunun sonunu bitirmek çok zor. Ama Robux da harcamayacağım ya. Robux harcamayacağım. Böyle normal oynayalım. Abi baya baya gidiyoruz. Hepimiz geçtik. Küp çok sinirlendi ha, söyleyeyim. Bak bizi bir de fırlatıyor böyle. Neye gönderdi bu yine? Evet çok kızgın. Çok kızgın. Dostum bir dahaki sefer zor olabilir. Evet. Böyle yüzü çok kızgın olduğunda arkadaşlar zor yapıyor. Aa, zıplıyoruz. Hey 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 hey. Hadi. Eron Papi Show. Geçtik arkadaşlar. Çok sinirlendi ama söyleyeyim. Aha bu ne? Aa. Bombaya bastım. Oo, oo, bu çok zor. Bismillah. Şansım şanslı olması lazım. Abi gidiyorum. Abi gidiyorum. Arkadaşlar şu ağzımı açmayın, durun. Ya. Arkamdakiler geçiyor. Hadi geçin. Arkadaşlar bakın duvarda duvar o kadar mutlu ki şu an. Bunu kimsenin geçebileceğini düşünmüyor. mister Cube. Evet herkes yandı. Evet. Kaybettik. Dostum bir kişi daha var. Aa oyunun başında. Nerede o? Baş, ha başında bir tane daha var arkadaşlar. Bir kişi daha var. Geliyor. O da kaybederse yine kaybedeceğiz. Son bir kişi kaldı. O da kaybetti. Gene küp kazandı. Arkadaşlar oyun çok zor. Başaramadık. Harbiden diyorum başaramadım. Bak gözlükte havalı havalı bize bakıyor. Gel ye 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 de rahatla bizi. Ye de rahatla bizi. Evet duvara yenemedik arkadaşlar. Belki bir video daha çekeriz ve bunda bu sefer Robux harcayarak oynarım. Ve bu sefer duvarın hiç şansı kalmaz. Ama bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. Son günler görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.